Herkese arkadaşlar, bugün sizler birlikte Murder Mystery 2. Kaç gündür video atmıyorum, hatta yıl mı ne bilmiyorum, kaç yıl oldu mu ay, gün mü bilmiyorum. Ben neden video atmadığımı sormaya hiç beğeni almıyor ve ben şu anda sadece 4 abonem var. Yani ben daha çok beklerdim de hiç beğeni vermiyorsunuz. Benim artık yani video çekesim yok. Bu son videom olur mu bilmem. Bu video çok beğenirse ama ben belki bunun part 2'sini çekebileyim. Çünkü benim bu benim sınavım iyi geçtiği için öğretmen sınav okuduğuna gerçekten doğru çıkarsa annem bana bir şey alacağı için onun videosunu çekeceğim. Yani <laughs> yapısı alacağı için onun videosunu çekeceğim. Eğer onun videosunu çekmemi istiyorsanız şey yapın, <laughs> abone olun ve like atmayı da unutmayın. Yani beğeni işte, neyse ne. Oyun biz ben bu deminki oyuna girmiştim de yok ya, bu başkaymış. <gasps> Oh my god. Kızın şeyi var demek ki, almış ama almamış da olabilir. İsmine bakayım. Şuymuş. Neymiş lan? Tövbe. Buymuş. Ha, birisi vermiş ya. Ben de eskiden vermiştim. Yok. Ama bu bayağı iyi. Hem bu olsa da olmasa da bakın burada şey olurdu. Ve en sonunda da burada bir şey olurdu. Ve nerede olurdu <laughs> unuttum başka. Neyse işte o kadarını söyledim. Başka bir şey söylemedim. Devam edelim. En sevdiğim haritayı çıkar bilmem. Neyse devam. <laughs> Ne yaptığımı sormayın. Sakın. Zaten beğeni almıyor. Neyse, konumuzla ne alakası var onu da bilmiyorum. Bir şeylere baktım orada. Sakın neye baktığımı sormayın. Ben öbürkü videom çekmeye çalışmışım. Bir tane bugünkü videomu çekecektim. Kasmaya başladı. Sonra onunkini sildim. Buna arkadaşmış. Hadi kapışma başlasın. Sildim, kasıyordu. Şimdi ona baktım tekrar kasıyor mu diye. Yalnız iki kişi arkadaş oldu. Biz yandık. Yandık. Bak bir bu muydu unuttum. <laughs> Lan bir dakika şeyi unuttum. Neyse. He tamam, hatırladım. Deminki yıyan kız. Tövbe. Bir de neydi unuttum onu da ama bazıları öylesine oturuyor. Ama diğer arkadaş oluyorlar, ben anlamadım. Bu sitede ilk önce ben otursaydım da arkadaş olsaydım. Bak bunlar Türkmüş. Bir şu arkadaş, bir şu arkadaş. Hadi bismillah. Öldü, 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 öldü. İnşallah öyle. İnşallah öyle. Lan bunlar Türkmüş. Ben de Türk'üm. <laughs> Şaka. Türk'üm tabii, tövbe. Bunun şakası mı olur? He? Tövbe. Lan bir dur. Ben çok oynayamıyorum. Lan onlar şarkı dans ediyor. Dans etmeyin bak, katil gelecek. Allah'ım yarabbim bunlar mal. <laughs> Ölüyordum. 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 Demin sesim geldi mi? Ben farkında değilim. Biraz uzaklaşmışım sesten. Yani adını söyle. Şeyine uzaklaşmışım da. O yüzden dedim. Evet. O yüzden dedim yanlış duymadınız diye. Şey yaptım ama. Allah. Nerede bu? Nerede bu? Korkuyorum. Nerede ya? Allah. Lan biz. Al ne o ne o ne o ne o ne o. Aha. Aha. Geldi. Baş belası geldi. Annem öldü ya. Korkuyor. İnşallah vuyar. Noob'u bile vuyamıyor. Ben anlamadım. Neyse şöyle gidelim. Of, vurdu vallahi billahi. Bıdı bıdı bıdık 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 kartoş. <laughs> Evet abim saçı gitmiş. Saçı vardı gitmiş sadece o yüzden. Oğlum, bakın saçı vardı, gördünüz mü? Ben dedim çünkü. Dedim. Dedim. Bu arada bu saç ve şu yandaki kulaklığı ve şapkayı nereden aldığımı söylememi ve hangi oyundan aldığımı söylememi istiyorsanız beğeni ve abone. Bunu 100.000 kez. Neyse. Abone olmuyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz. Tövbe tövbe. Benim suçum mu sizin? Siz beğeni alacaksınız, atacaksınız. Yani benim sorunum diyeceğim. Bunlar hala arkadaş mı değil mi belli diye oturmuyorlar. Anlatayım. <laughs> Korktum sandım. Neyse. Evet, yine çok güzel bir masumuz. Seçi şerif olsaydı. Ama öbürkünde ben şerif olmuştum ilk elden de. Onun kastığı için şerifi vuramamıştım. Bir de her şey öldü. Kanka. Oyunda birbirlerimiz olduğu... Allah! Lan bunlar 3 kişi arkadaşmış Allah! Anladım. Ne olduğunu bilmiyorum, oyunun kastı. Hiçbir fikrim yok. Bu mu lan? Her gördüğüm şeye yaklaşmayacağım. Bu. Lan gitme. Değilmiş. Kim öldürdü? Burada. Bence görünmez bir bizi takip ediyor. O öldü. Bak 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 bak. Nerede öldürüyor bu? Ben hala çözemedim. <gasps> Şefin tabancası. Demiştim ben bu. Demiştim. Bakın. Her şeyi. Bunu bir şekilde almamız lazım. Bak. Gidiyor. Korkuyor ya silah alacağız diye.
Oo. Şal da var. Tam o çanta. Ay susmuşum kaç saattir ya. Ben özür dilerim arkadaş. Arkadaşlar çok özür dilerim, dalmışım. Tırsıyorum ya ben şimdi. Vuramayacağım diye. Korkuyorum o yüzden. Ama baksanıza nereden geliyor, nereden gelmiyor. Çıldıracağım. Abicim gel. Nereden geliyorsan gel ya. Tövbe. Hiçbir yerden gelmiyor adam. Adam neredesin adam? Burada mı? Yok. O zaman oraya girdim. Çıktığı anda vuracağım. Ya! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kazanayım. Ne oldu? Tam süre bitmişken kazandım, kazanmadım mı? Yani sonuç, ha, vuramamışım ve öldüm. Pişmanım. Çok pişmanım. Lan attık ya. Ay baş belaya. No. Beğenmiyorum. Adam bana ne yaptı? Ne yaptın sen bana? Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Al gel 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 gel. Savaş gel gel gel. Gel lan. Sen kaçını bak, gelene herkese yaparım ben. Boş bir laf. Yalnız mevzuya olduğunda beni kesin öldürecek. Ben her zaman birine böyle yaptığımda biz o katil oluyor. Beni öldürüyor. <laughs> Şansa bak. Ben çok... Tamam. Kesinlikle o. Kesinlikle dedim. Anda biliyordum. Gördüm.
Ha, biliyoruz masum olduğunu. Bir sus be. Oradan gel. Ölüyordu. Nereden gelecek? Oyunum kasıyor ve tırstım. Aslında ben her sustuğumda tırsıyorum bu arada. Sakın sustuğumda şey yapmayın. Lan oradan geliyormuş, bizim haberimiz yok. Biz arka arkaya gidiyorum. Ben zaten arka arkaya gidiyorum. Böyle gidecek mi? Bak. Korkuyorum. Efsane korkuyorum. <sighs> Oradalar. Oradaydı. Bu her zaman öldüğü taraflardan geliyor. Biliyorum. Allah. Kaptık yine. Ama adam vur şunu vur. Mal ya. Geliyor mu? Geliyor mu? Allah. Öldük yine. Yine mahvolduk. Peki. Bir tek şerif ve bez oyuncu. Düşük. Neredesin lan? Evet. Çok iyi oldu. Çok iyi. Oh, oh. Tekrar söyleyeyim unutanlar için ya da unutmayanlar için. Ben her böyle hani ben bazen ne susuyorum ya kartı böyle şey yaptığımda. Sustuğumda tırsmam anlamına geliyor. Sakın o yüzden falan video kapatmak ya da böyle şey olduğunu sanmayın. Ne düşünüyorsunuz? Yani deminki adam bana istek attı. Deminki adam. Acaba otursam mı ya? Bekle, oturacağım. Bakayım ne olacak. Ama arkadaşlık isteğim dolu ama neyse. Tamam. Dur. Bekle. 3. Tamam, arkadaş olduk. Çok iyi. Artık biz arkadaşız. Şerif olduk. Tamam. Lan yavaş ya. Tekrar.
Nereden geldiğini söyleyin. Nereden geldi söylesenize valla. Kesin oradan geliyor. Nereden geldiğini bilmiyorum. Bence bunlar bana şaka yapıyordu. Abicim bir çekil ama. Çekilin. Mal ya. Kızım çekil ya. Kız çekil. Çekil. Ya çekilsene mal. Ya çekilin. Öldü. Şans ayağım. Orada mı diye bak. Orada mı diye bak. Burada çekilirsen vuracağım. Çekil. Son saniye. Adam katil olmuş. <laughs> Ay, tüysü. Bu arada ben orada konuştum mu anlamadım. Ben unuttum da. Hayatımda şerif olmuşum, vuramamışım. Ben böyle bir şey yok. <laughs> Kız arkadan. Lan! Hile! Hileci! Hileci! Hile! Kodla hemen. İsmi ne bunun? Kodla. X, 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 X. Gittim. Gitti abi, gittin. Bal gibi gitti. Hile açmış adam. Allah. Mas. Ya. <laughs> Ya da ben şeyi ya demir katil vuramadığım için vursan ne olur vurmasan ne olur. Zaten bir kez vurduğumda şey bile yapmıyorsunuz. Bir kez şey yaptığımda vurduğumda bir şey yapmıyorsunuz. Yine masum yapıyorsunuz. Bu nasıl iş ya? Kim abicim hadi. Bu yaşamam. Kimse çıksın artık. Hadi. Ama zaten şu sürekli katil oldu. Ay. Dur. Şu iki kez katil oldu ya. Beceremiyor işte bir yani. Birincisinde beceremedi, alın işte. Beceremedi. Silah burada ikinci kez ne yapıyorsunuz? Mal gibi. Mal ya. Mal oyuncu. Anca onları yapın zaten. Noob'ları yapın, ondan sonra kaybetsinler. Ha? Öyle. Bak. Ya arkadaş oluyorlar falan ya. Allah'ım ya. Ben çıldıracağım. Silah olunca haber. Hey, anda haber. Mal. Ya kim katil ya? Diyeceğim ki bir sürü Türk olduğu için diyeceğim ki dur bir dakika. Kim katil ya? Kim katil ya? Kim katil ya? Oh my god. Gitti. Silah gitti. Gitti. Kaçmak zorundayız. Alamayacağız silah. Çünkü gitti. Silah yere gitti. Kaç. Ya silah gitti ya silah. Neyse silah yok. Şu an. Lan! What? What?
Son saniyede oturdum. <laughs> Neyse bir dahaki sefer şununla oturacağım. Nerede? Bu da hep ölüyor ya. Böyle noob olmaz. Katil kaç kişi? Ay kanka. Ay kanka. Psikopat. Ay kanka ne lan? Tövbe tövbe. Psikopat çıktı bizimki. Lan gel. Hadi ben de küsleşti. Lan çekil. Boş. Oyun yapımcısını şimdi şikayet edesi geldi. Bu ne ya? Hey! Neyse şuradan sesini kısak. Şunu da. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi ben deminki şeyi sillen. Lan be Allah'ım ya. Bir karar veremedi. Sinirim bozuldu. Bak ben yani oyun oynadıkça böyle sinirim bozulma. Aha. Aha. Biliyordum katil oldu. Biliyordum. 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 Benim peşime düşmedi. Şükür. İnşallah beni vurmaz mal gibi. Yani mal mıdır zaten ne? Ya hadi. Ölsün ya da vursun. Hızlı hızlı. Yani. Ya adam öyle boş bekliyor ya. Mal. Kaçıyor ya, vursana adamı. Ya zaten mal işte ya bunlar mal. Mal. Git orada. Ya mal ya. Mal. Gidip vursana lan, gidip vur, Allah seni var ya. Gelsin seni öldürsün gör gününü. Git lan. Lan korkak mısın? Lan adam orada bekliyor. Veriyor ya. Ay çıldırtıyorsun insanı he. Bekleyeceğim. Şey de mal çıktı ha ikisiyle. Katille. Lan gel gel. Mal. Birisi mi? Ha orada. Vur. Allah seni. Hı. Gördü ya. İyi oldu. Vur lan onu vur. Öldü yaptı. Öldü mahvet. Kemiğini çıkart. Mal mıdır nedir ya? Bayağı altın topladık. Tren kaçtı.
Aferin, bunu ölmedi. Allah seni ne yapmasın. Ölüyordum. Ölüyordum. <gasps> Gördünüz mü? Oh my god. <laughs> Oh my god. Bunu ben inanamıyorum. Bana gelme, bana gelme. Geliyormuş zaten. Ben şeyin kaçırıyorum. Lan duymadan. Neyse. Ölsün de gör gününü. Nerede geliyor? Lan bunlar altın alıyor. Hala ben çok çok bulmuşum. Aha. <laughs> Oh iyi. Ölsün lan. Reset çek, reset. Lan reset çekmedi ya. Lan ya. Ya yu ya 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 yu. <laughs> İşiniz de var. Bu arada sakın düşündüğüm şey dediğimi demeyin. Yani sakın şöyle bir şey dediğinizi duymayayım diyormuşsunuz gibi geldi bana. Yani sanki sen kendin uyuyabiliyorsun ya bunları ya söylüyorsun demeyin ha. Çünkü şey mal hem bir dakika siz beni Allah. Lan aşık olmuşum sanki ya. <gasps> Kıpırdıyorum sürekli. Lan 15 şansım var ya. O hiç mi şansım yok şey murder olayım. Allah Allah. Bu arada ben şikayet edeceğim en son. Kız sanki kaçıyor da başka yer var ya. Allah seni var ya. Ne? Şu an bir şey sıkıp geliyorum. Sıçayım. Ben kız geberteceğim. Şşş. Öl. Kızım seni buraya basıp geberteceğim. Şşş. Şu an sinirim dokundu. <laughs> Bu arada sinirliyken o kadar sinirliyim ki. Ben böyle yani benim bazen <laughs> sinirime göre çok şey olamıyorum. Yani çok sinirleniyorum. Mesela bakın ben çok sinirlerime hakim olamadığım için şey yapmıştım. Tabletimi kırmıştım. O yüzden olmuştu.
Ve şey olmuştu bir de, adını söyle. Hem şey olmuş, o gün abimle kavga ettiğimizde babam şey kırmıştı yanıma. Yani artık neredeyse benim tabletim gitti. Eğer birisi daha şey yaparsa yok. Selam diyeceğim. Selam. Selam. Selam dedim. Pilav kedisi. Pilav kedisi ne lan? Tövbe. Nasıl? Sen. İ. İ. D. İ. İ. Sen. İ. Sen. İ. İ. Sen. Ben aha, her zamanki gibi. <laughs> Mayonez. Ne oldu? Mal. Mal. Kim? Kızı geber. Öylesine. Dur bir dakika. İnşallah ölmem. Bilerek dedim bu arada sinirimden sonra işte boştan şey olur diye. Öylesine dedim. Öylesine dedim. Öylesine sadece. Öylesine yazdım o kadar. Şimdi ben bir şeylerle falan uğraşamam şimdi valla. O yüzden öylesine dedim. Şimdi bakalım kim? Kim? Bakalım. Araştıralım. Tamam neyse, ben burasını kapatayım. Ben artık baktım sürem bayağı bir çok olmuş. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi 100.000 kez dedim. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.